Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere latteli pasta tarifi vereceğim. Ee, ilk olarak krem şantiyi çırpacağız. Bir bardak süt. Daha sonra bir paket kahvemizi ekliyoruz. Ee, siz yoğunluğuna göre ayarlayabilirsiniz. Bu üzerinin e, kreması olacak. İçi içinse e, vanilyalı puding olabilir ya da kendimiz muhallebi hazırlayabiliriz isteğinize göre. Öncelikle krem şanti çırpıyorum ki e, buzdolabında muhafaza edeceğim. Soğuyacak biraz. Son olarak bu şekilde güzel bir şekilde çırpıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi pastamızın iç kreması için üç bardak süt. Sonra da pudingimizi ilk olarak böyle karıştırıyoruz. Daha sonra ocağımıza alıyoruz. Karıştırıyoruz. Birkaç dakika böyle karıştırıyoruz. Daha sonra Pişmeye başladığı an ocağın altını kısıp kısık ateşte pişiriyoruz. Daha sonra ocaktan alıyoruz. Evet arkadaşlar, kremamız böyle yoğunlaşmaya başladı. Ben aroma katsın diye kremaya e, sakız da kattım. bir iki adet, eğer seviyorsanız damla sakızı katabilirsiniz. Güzel bir lezzet veriyor. Hem damla sakız aroması oluyor hem de e, üzerindeki krem şantide kahve aroması güzel bir lezzet veriyor. Bu şekilde kremamız oldu. Evet arkadaşlar, şimdi pastamızın yapım aşamasına geçiyoruz. Öncelikle bisküvilerin ıslanması için altına tabaka olarak, yalnız damla sakızı çok güzel kokuyor. Tavsiye ederim. Bir de kahve seven birisiyseniz daha güzel bir. Evet, karan. Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi üzerinin kahveli krem şantisine geçiyoruz son olarak. Evet, evdeyiz değil mi? Türkiye nasıl geçiyor karantina? Sağlıklı bir Türkiye için. Bu süreçte bize destek olan, yanımızda olan, gecesini gündüze, gecesini gündüzüne katan, başta e, Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca olmak üzere tüm sağlık çalışanlarımıza, başkanlarımıza teşekkür ediyoruz. Daha sağlıklı ve güzel bir Türkiye için. İnşallah atlatacağız zor günleri.
Evet.
Eski günlerimize döneceğiz. Sabırsızlıkla bekliyoruz. Ben küçük bir pasta yaptığım için krema biraz fazla geldi. Siz e, <clears throat> daha büyük boyutta kullanabilirsiniz bir paketi. Tabii yan tarafta da böreğimiz yapılıyor. Evde olduğumuz için sürekli böyle <laughs> pasta, börek. İnşallah kilo almadan. Evet arkadaşlar, pastamız son aşaması olarak.